Merhaba, bugün sizlere süt sığırcılığında silajın önemi hakkında bilgiler vereceğim. Bilindiği gibi silaj, oksijensiz ortamda gerçekleşen bir fermentasyon sonucu oluşur. Oksijen teması olursa silajımız istediğimiz gibi olmaz ve bozulur. Bozuk silaj, iştahsızlık, yemden yararlanmanın azalması, immün sistemin baskılanması sonucu enfeksiyonlara yatkınlık, süt veriminde azalma, döl verimi problemleri ve solunum sistemi enfeksiyonları gibi problemlere yol açabilir. Silaj yapımında biçim zamanı, depolama, partikül büyüklüğü, kapatma hızı, hava ile temasın kesilmesi gibi safhaların her biri büyük dikkat gerektirir. Bilim insanları inokulant kullanımının yararlı olduğunu ve istenilen fermentasyonu hızlandırdığını belirtmiştir. Silajda sarı, yeşil, kahverengi gibi renklerin görülmesi silajın bozuk olduğunun belirtisidir. Daha belirgin olan ise kokudur. Silajda sirke, alkol, acılaşmış tereyağı kokuları ve hoşa gitmeyen kokular silajın bozulduğunun belirtisidir. Acılaşmış tereyağı kokusu olduğunda o sütlerden yapılan peynirlerin kalitesiz ve acımsı bir tatta olduğu görülmektedir. Silaj yaparken hava ile teması kesinlikle önlememiz şarttır. Eğer silaj olgunlaştırılmadan hayvanlara verilirse hayvanlarda kusma, asidoz, timpani gibi sindirim sistemi bozuklukları ile karşılaşabilirsiniz. Süt sığırcılığında silajın önemi herkes tarafından bilinir. Bu yüzden silaj yapımında çok dikkatli olmalısınız.